Nereden geldin? Nerenin kedisisin sen? Sen bu cins ha? Ben sana söyleyeyim abi. Normal tekir değil bu.
Şeye benziyor bu.
Değil değil abi bu kesin. Ben sana söyleyeyim.
Yok yok, şeye benziyor. Norveç orman kedisine benziyor. Norveçler böyle. Bir de çok uysal baksana. Uuu, pofuduk pofuduk. Çok yakışıklısın kız. Oo, kucak delisi bak bak bak. Hemen gırlamaya başladı, mayıştı.
Yazık ya şu çocuklar.
Hmm.
Şunları bir sahiplenseler ne kadar güzel olacak.
Hı hı. Güzel ya.
Mama ye, mama ye. Hayır, hayır, hayır.
Gel gel gel.
Korkma, korkma, korkma.
Gel.
Sana mama koyduk bak.
Gel. Bak şu aşağı doğru inen merdivenler var ya. Orada da 10-15 tane var.
Değil mi?
Bak da aşağılarda da.
Bu çok güzelmiş ama. Sevdiriyor değil mi?
Hı hı. Hepsi güzel.
Isırmazsın değil mi? Isırmazsın değil mi beni? Gel gel birazcık seveceğim seni gel. Tamam. Korkma korkma korkma. Senin tüylerin ne güzel. He? Ne güzel tüylerin var senin. Pis, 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 pis. Gel. Maman burada bak ye. Bak. Gel. Pis, pis, pis. Bir tane de aşağıda var yavru. Gel bakalım hadi.
Biz biraz uzaklaşalım. Onlar da olacaklar.
Orada cam var ya. O camın üstünde ama.
Baktım camlara. Ha, o büyük tabaka ya.
Bak.
Harfiyat ne varsa atıyorlar buraya.
Ya bu insanlar şuranın haline bak ya. Sonra kedi köpek sevmezler. Sanki bu hayvanlar getirmiş bunu burayı bu hale. Ben gidiyorum. Tamam mı? Gidiyorum ben. Hadi. Bir kere daha dokunayım gideyim. Bir kere daha. Ver patini ver. Ver pati. Ver pati. Ver pati.